Müge Anlı, Sümeyye Taş'a baktı. Genç bir kadındı, yorgundu, 8 gün kayıp kalmıştı. "Sümeyye Hanım, siz neden kayboldunuz?" diye sordu. Sümeyye anlatmaya başladı. "Müge Hanım, ben kocamdan beklediğim değeri göremedim. Evlendiğimde gelinlik bile giymedim." Müge Anlı'nın gözleri doldu. "Ya bu nasıl bir şey? Siz gelinlik giymeden mi evlendiniz?" Sümeyye başını salladı. "Evet Müge Hanım, paramız yoktu." Müge Anlı elini Sümeyye'nin omzuna koydu. "Harikasınız hepiniz. Bu programa dünyanın her yerinden insanlar bakıyor. Ve bugün biz Sümeyye Hanım'ın hayalini gerçekleştireceğiz. O gelinlik giyecek." Stüdyo alkışladı ve o gün Sümeyye Taş hayalini gerçekleştirdi. Bu muhteşem hikayeyi izleyin. Beğen, abone ol ve yorum yap. Müge Anlı'dan daha fazla mucize gelecek. Başlıyoruz. Ekim 2025. Türkiye'de bir kadın kaybolmuştu. İsmi Sümeyye Taş. 28 yaşındaydı, evliydi, bir çocuğu vardı. Ve bir gün evden çıktı ve bir daha geri dönmedi. Kocası Adıgüzel Taş ilk başta endişelenmedi. Belki annesine gitmiştir, belki bir arkadaşını ziyaret ediyordur diye düşündü. Ama saatler geçti, Sümeyye dönmedi. Adıgüzel telefon etti, açmadı. Ailesine sordu, kimse bilmiyordu ve sonra panik başladı. "Karım kayboldu" diye bağırdı. Polise gitti, ihbarda bulundu. Polis aramaya başladı. Ailesi sokağa döküldü, komşular yardım etti. Ama Sümeyye bulunamıyordu. Günler geçti. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Sümeyye'den haber yoktu. Adıgüzel çaresizdi. "Karım nerede, başına bir şey mi geldi, Allah'ım lütfen sağ salim olsun" diye dua ediyordu. Günde ailesi bir karar aldı. "Müge Anlı'ya başvuralım" dediler. Müge Anlı ile Tatlı Sert programı kayıp insanları buluyordu. Belki Müge Hanım yardım edebilirdi. Başvuru yapıldı. Müge Anlı ekibi vakayı inceledi. Sümeyye Taş, 8 gündür kayıp, evli, bir çocuk annesi. Neden kayboldu? Nerede? Sorular soruldu, araştırmalar yapıldı ve 8. günde bir haber geldi. Sümeyye bulunmuştu. Bir akrabasının evindeymiş. Sağ salimmiş, herhangi bir sorunu yokmuş. Sadece kaçmıştı. Müge Anlı programda duyurdu. "Ya haberim var arkadaşlar, Sümeyye Hanım bulundu. Bayıldığım mutlu sonlar, Roma'yı fethetmiş gibi" dedi. Stüdyoda alkış sesleri yükseldi. Ama Müge Anlı merak ediyordu. Bu kadın neden kaçtı? Neden 8 gün boyunca ailesine haber vermedi? Sümeyye'yi programa davet etti. Sümeyye geldi. Başörtülü mütevazı bir kadındı. Yorgundu. Gözlerinin altı morarmıştı. 8 gün boyunca ne yaşamıştı kim bilir. Müge Anlı Sümeyye'nin karşısına oturdu. Elini masaya koydu, Sümeyye'ye baktı. Sesi yumuşaktı ama kararlıydı.
Sümeyye Hanım, neden kaçtınız? Neler oldu? Sümeyye başını eğdi. Müge Hanım, ben kocamdan beklediğim değeri göremedim. Müge Anlı kaşlarını kaldırdı. Ya ne demek istiyorsunuz? Kocana ne oldu? Sümeyye gözyaşlarını tutmaya çalıştı. Müge Hanım, biz evlendiğimizde çok fakirdi. Düğünümüz bile olmadı. Ben gelinlik bile giymedim. Müge Anlı dondu kaldı, gözleri büyüdü. Elini ağzına götürdü. Ya bu nasıl bir şey? Siz gelinlik giymeden mi evlendiniz? Sümeyye başını salladı. Evet Müge Hanım, paramız yoktu. Adıgüzel, özür dilerim gelinlik alamıyorum dedi. Ben de olsun, önemli değil dedim. Ama içimde kaldı. Her kadın gelinlik giymek ister. Ben giyemedim. Müge Anlı Sümeyye'nin eline dokundu. Sesi şimdi daha yumuşaktı. Sümeyye Hanım, siz ondan dolayı mı kaçtınız? Sümeyye ağlamaya başladı. Müge Hanım, sadece o değil. Yıllardır hiç değer görmedim. Evlilik yıl dönümümüzü bile kutlamadı. Doğum günümde hiç hediye almadı. Ben, acaba beni seviyor mu diye düşünmeye başladım. Müge Anlı başını salladı. Anlıyordu. Kaç tane kadın böyle yaşıyordu. Sessizce fedakarlık yaparak ama karşılığını alamadan. Sümeyye Hanım, dedi Müge Anlı. Ben sizi anlıyorum ama kaçmak çözüm değildi. Siz bir çocuk annesiyiz. Oğlunuz sizi merak etti. Kocana konuşmalıydınız. Sümeyye başını salladı. Haklısınız Müge Hanım ama o an dayanamadım. Sadece uzaklaşmak istedim. Müge Anlı kameraya döndü. Harikasınız hepiniz. Bu programa dünyanın her yerinden insanlar bakıyor. Ve bugün bir aile daha bir araya geldi. Ama bu hikayede bir şey daha var. Müge Anlı Adıgüzel'e döndü. Adıgüzel yan stüdyoda oturuyordu. Kafası öne eğikti, ağlıyordu. Adıgüzel Bey, dedi Müge Anlı. Sesi sert değildi ama kesindi. Siz ne diyeceksiniz? Karınız 8 gün kayıptı. Neden? Çünkü değer görmeyen bir kadın. Gelinlik bile giyememiş. Ne diyeceksiniz? Adıgüzel başını kaldırdı. Gözyaşları yanaklarından akıyordu. Müge Hanım, ben çok pişmanım. O zaman paramız yoktu. Ama şimdi anlıyorum, Sümeyye'yi çok üzdüm. Ondan özür diliyorum. Müge Anlı parmağını salladı. Ya özür dilemek yetmez. Bu kadın hayatının en özel gününde gelinlik giymedi. Siz bunu telafi edecek misiniz? Adıgüzel başını salladı. Evet Müge Hanım, her şeyi yapacağım. Müge Anlı gülümsedi. Ama bu normal bir gülümseme değildi. Bu bir planı olan birinin gülümsemesiydi. Sümeyye Hanım, dedi Müge Anlı. Sizin bir hayaliniz var mı? Gerçekleşmesini çok istediğiniz bir şey? Sümeyye düşündü. Müge Hanım, ben sadece bir kez gelinlik giymek isterdim. Prenses gibi hissetmek isterdim. Müge Anlı ayağa kalktı.
Elleriyle masaya vurdu, sesi yükseldi. "Harikasınız hepiniz. İşte biz bugün burada, bu stüdyoda Sümeyye Hanım'ın hayalini gerçekleştireceğiz." Stüdyo alkışlamaya başladı. Sümeyye şoke olmuştu. "Müge Hanım, ne demek istiyorsunuz?" Müge Anlı gülümsedi. "Sümeyye Hanım, siz bugün gelinlik giyeceksiniz canlı yayında, milyonların önünde ve kocana evet diyeceksiniz, yeniden." Sümeyye'nin ağzı açık kaldı. İnanamıyordu. "Müge Hanım, bu gerçek mi?" Müge Anlı, "Harikasınız hepiniz, tabii ki gerçek. Biz bu programda sadece kayıpları bulmuyoruz, hayalleri de gerçekleştiriyoruz" dedi. Ekip harekete geçti. Sümeyye kuaföre götürüldü. Makyaj yapıldı, saçı yapıldı ve sonra gelinlik getirildi. Beyaz bir gelinlikti, uzun dantel detaylı prenses gelinliği, tam da Sümeyye'nin hayal ettiği gibi. Sümeyye gelinliği giydi. Aynaya baktığında gözyaşları döküldü. "Bu ben miyim? Gerçekten ben miyim?" Kuaför gülümsedi. "Evet Sümeyye Hanım, bu sizsiniz ve çok güzelsiniz." Sümeyye stüdyoya geri döndü ama bu sefer gelinlik içindeydi. Kapıdan girdiğinde stüdyodaki herkes ayağa kalktı, alkışlar yükseldi. Müge Anlı Sümeyye'yi gördüğünde gözleri doldu, elini kalbine götürdü. "Ya, bu nasıl bir güzellik? Sümeyye Hanım, siz harikasınız." Sümeyye ağlıyordu. Mutluluktan ağlıyordu. Hayalini gerçekleştiriyordu. Sonunda gelinlik giyiyordu. Adıgüzel de ağlıyordu. Karısını görmüştü. Beyaz gelinlik içinde prenses gibiydi. "Sümeyye, sen çok güzelsin" dedi. Müge Anlı, "Harikasınız hepiniz. Şimdi Adıgüzel Bey, siz buraya gelin" dedi. Adıgüzel stüdyoya geldi. Sümeyye'nin karşısına geçti. İki insan birbirlerine baktılar. Müge Anlı, "Adıgüzel Bey, şimdi siz karınıza bir şeyler söyleyeceksiniz ve bu sefer doğru sözcüklerle söyleyeceksiniz" dedi. Adıgüzel Sümeyye'nin ellerini tuttu. "Sümeyye, ben seni çok seviyorum ama seni mutlu edemedim. Gelinlik bile giyemedim. Beni affet. Şimdi senin önünde söz veriyorum. Seni mutlu edeceğim. Her gün değerini hissettireceğim. Çünkü sen benim hayatımın en önemli insanısın." Sümeyye ağladı. Adıgüzel de ağladı. Müge Anlı da ağladı. Stüdyodaki herkes ağladı. Müge Anlı mendil aldı. Gözlerini sildi. Ya, bayıldığım mutlu sonlar. İşte bu yüzden bu işi yapıyoruz arkadaşlar. İşte bu yüzden. Sümeyye Müge Anlı'ya sarıldı. "Müge Hanım, teşekkür ederim. Siz benim hayalimi gerçekleştirdiniz." Müge Anlı Sümeyye'nin başını okşadı. "Harikasınız Sümeyye Hanım, harikasınız hepiniz. Siz bu gelinliği hak ediyordunuz ve bugün biz onu size verdik." Program bitti ama hikaye bitmedi. Sosyal medyada paylaşımlar yapıldı.
Müge Anlı'da Sümeyye gelinlik giydi. 8 gün kayıp kaldı. Gelinlik hayalini gerçekleştirdi. Başlıklarıyla haberler çıktı. İnsanlar yorumlar yaptı. Çok güzel bir hikaye. Müge Anlı harika bir insan. Sümeyye çok güzel görünüyor dediler. Sümeyye ve Adıgüzel evlerine döndüler. Ama bu sefer her şey farklıydı. Adıgüzel değişmişti. Artık Sümeyye'ye daha fazla ilgi gösteriyordu. Doğum günlerini kutluyordu, sürprizler yapıyordu. Sümeyye de mutluydu. Gelinlik giymişti, hayalini gerçekleştirmişti ve en önemlisi kocasının sevgisini hissediyordu. Bir gün Sümeyye Müge Anlı'yı aradı. "Müge Hanım, sizi arayıp teşekkür etmek istedim. Siz benim hayatımı değiştirdiniz." Müge Anlı, "Harikasınız Sümeyye Hanım. Mutlu olmanız yeter. Biz buradayız her zaman" dedi. Bu hikaye bize gösteriyor ki bazen insanlar kaybolmaz. Sadece kaybolmuş gibi hissederler. Çünkü değer görmezler, sevilmediklerini düşünürler. Sümeyye de öyleydi. 8 gün kayboldu ama aslında yıllardır kaybolmuştu. Kocası onu görmüyordu. Ama Müge Anlı onu gördü. Bir kadının gelinlik giyme hayalini gördü ve o hayali gerçekleştirdi. Çünkü Müge Anlı sadece kayıp insanları bulmaz. Kaybolmuş hayalleri de bulur. Eğer siz de bu hikayeyi dinledikten sonra içiniz ısındıysa, umut dolduysa videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapın, benzer hikayeleri biliyorsanız paylaşın ve kanalımıza abone olun. Çünkü Müge Anlı'dan daha fazla mutlu son hikayesi gelecek. Unutmayın, her kadın hayatının en özel gününde prenses gibi hissetmeyi hak eder. Sümeyye o hakkı aldı ve siz de eğer bir kadınsanız o hakkı hak ediyorsunuz. Eğer bir erkekseniz yanınızdaki kadını prenses gibi hissettirin. Çünkü o her gün sizin için fedakarlık yapıyor. Müge Anlı'nın dediği gibi harikasınız hepiniz.